Sert bir soruyla başlayayım. Ulan diyor ki bu adam full böyle. Kardiyoya düşman olduğumu kim söylüyor oğlum? Ya bunu okumam bile ama böyle bir soru olur mu ya? Ben bu soruyu sorum böyle <clears throat> falan hani bu şekilde bir mantalite var. O da devam ki. Ne içiyorsun? Kameraman. Ben demin içtim ama e, ben aa Churchill içerim. Bu arada tuz, normal tuz kullanıyorsunuz değil mi? Tamam. O zaman ben Churchill alayım. Yukarıdayız biz. Ses deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç. Oh yeah, oh yeah. Arkadaşlar merhaba, Makine Talha kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere söz verdiğimiz gibi soru cevap videosunu çekiyoruz. Sizin YouTube'daki yazdığınız yorumlardan, Instagram'daki yazdığınız yorumlardan derleyip toplayıp bir liste çıkarttık. Ben de buradan rastgele sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Sert bir soruyla başlayayım. Kaç yıldır kür kullanıyorsun? En başa yazmışlar bunu. Önerebileceğim bir kür var mı? Şimdi ben bu tarz sorulara makarayla da karışık da olsa cevap vermeyi sevmiyorum. Çünkü bunlar tavsiye edilemez şeyler. İnsanlar etkileniyor yani. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. İnsanlar bizi izliyorlar. Özellikle genç yaştaki kitlelerimiz bizi izliyorlar ve bundan etkileniyorlar. Bir şey söylesek dahi doğru bulup kullanabilirler ya da kullanmayabilirler. Bilmiyorum. Ama ben bu tarz sorulara cevap vermiyorum. O yüzden bunu geçeceğim. Bu özel bir alan. Yani beni yakından takip edenler varsa yakına gelip bu tarz muhabbetleri edebiliriz. Yakına, yakınıma gelebilirler yani. Kardiyoya neden düşmansın? Kardiyoya düşman olduğumu kim söylüyor oğlum? Düşman değilim, sadece yağ yakımı için kardiyonun tercih edilmesini doğru bulmuyorum. Çünkü bunun beslenmeyle ve gerçekten doğru bir antrenmanla çok ilgisi var. Sadece bunu doğru bulmuyorum. Yani kardiyoya düşman değilim. Bir güç sporcusunun yapacağı kardiyo ile atletin yapacağı kardiyo tabii ki aynı olmayacak. Yani hedefe yönelik olduğu için, yoksa benimle bir alakası yok. I P F World'e nasıl gidilir? Aşamaları nelerdir? Şimdi arkadaşlar I P F World'e nasıl gidilir? Önce Türkiye Şampiyonası'nı, Türkiye Şampiyonası'na katılmak zorundasınız. Türkiye Şampiyonası'na katıldıktan sonra orada derece elde etmek zorundasınız. Overall derecesi, yani en iyiler listesinde ilk sekize girme şansına elde ettiyseniz eğer World'e gidebiliyorsunuz. Hangi siklette olduğunuz önemli değil. İlk sekize girmeniz lazım. Kötü geçen antrenmanların oluyor mu demiş. Güzel bir soru. Kötü geçen antrenmanlarım tabii ki oluyor. Zaten her antrenman iyi geçemez. Yani insanız. Ben <clears throat> insanları ben birazcık şöyle görüyorum. Etrafımdaki gelenleri falan. Böyle bizi uzaylı falan sanıyorlar. Yani çünkü haklılar. Niye haklılar biliyor musun? Çünkü sosyal medyada yapıyorsun güzel bir reels. Adam onu izliyor. Ulan diyor ki bu adam full böyle. Aslında realitede öyle değil yani. Hani kötü geçen antrenmanlar oluyor. Bizim de hayatta dertlerimiz, sıkıntılarımız var. Ama tek bir mantalite var. O da devam ki. Devam ki mantalitesiyle devam ediyoruz yani. Bu herkes de böyle. Kötü geçen antrenmanlarınız varsa moralinizi bozmayın. Dövmenin anlamını çok merak ediyorum. Bir de senden duymak isterim demişler. Şimdi dövmenin anlamı şu arkadaşlar. Burada çift çizgi var. O çizgilerden bir tanesi kalın, alttaki çizgi. Şimdi Teen Wolf izleyenler var mı bilmiyorum. Ben o yaşlarda Teen Wolf izliyordum. Ee, Teen Wolf'ta o sevdiğim karakter Scott bir sürünün lideri oluyor.
Kurt adam falan filan. Ve hayatı zorlaşıyor. Hem lider olması gerekiyor, hem işte ilişkisini koruması gerekiyor kız arkadaşıyla, hem aile ilişkisini koruması gerekiyor. Yani adam bir dünya sıkıntı derde giriyor. Sonra bir karar veriyor. Hepsini yöneteceğim, çok güçlü olacağım, kendi irademi çok yükselteceğim diye kendine bir söz veriyor. Ve bu sözü hatırlatmak için sabah tozlu bir sehpanın üzerine şu iki parmağıyla daire çiziyor. Bu parmağı daha kalın olduğu için o çizginin bir tanesi daha kalın. Ve onu vücuduna dövme yaptırıyor. Yani kendine bir söz veriyor. Ben de e, bundan çok etkilenmiştim o zamanlar. E, ve ben de kendime bir söz verdim. O sözü hatırlamak adına ben de koluma o dövmeyi yaptırdım. yirmi altıncı soru. Ya bunu okumam bile. Yani bu böyle bir soru olur mu ya? Ben bu soruyu sordum, böyle yalan bence bu. İpne bilerek buraya yazmış. Şimdiki hedefim nedir? Şimdi arkadaşlar aslında birazcık dağınık gidiyorum. Birçok şey halletmeye çalışıyorum. Şu anda bir işletme sahibiyim. Bir salon inşa ettik ve çok güzel oldu. Gerçekten burada vakit geçirirken çok mutlu oluyorum. Bunun yanında da bir sporcu kariyerim var. Tabii ki antrenmanlarım hiçbir zaman hayatımda hiçbir şeyden önemli olmadı. Her zaman en önceliğim bu oldu. Ama şu anki net hedefim, yani bunu yapabilmek için arkadaşlar belirli bir maddiyata sahip olmanız lazım. Eğer aileden gelen iyi bir zenginliğiniz yoksa hani hayat bu şekilde istiyor maalesef. O yüzden sporculuğu devam ettirebilmek adına da belirli bir maddi gücü elde etmek gerekiyor. Merhaba. Oh, teşekkür ederiz. Bu maddiyatı elde etmek için de ben kendime bir tabii ki düzen kurmak istedim. Şimdi bu düzen oturttuktan sonra şu anda zaten video çekmemizin sebebi de o arkadaşlar. Önce hayat gerçekten o kadar kolay değil. Şimdi bunları sağladıktan sonra sporculuk kariyerimi daha hızlı bir şekilde ilerletmek istiyorum. Şu anki hedefim tamamen sporculuk kariyerimi en ön planda tutmak. Acil kilo almak için ne yapabilirim? Acil kilo almak için yani şimdi bunu eleştireyim mi? Eleştireyim. Niye acil kilo almak istiyorsun? Yani tamam hadi sana vereyim şifreyi. Sabah akşam yağ ye. Yani zeytinyağı iç, fıstık fındık ye, kuru yemiş ye. Bol bol abire at. Yani böyle bir şey yapabilirsin. Minimum yağlanma... Hemen devam edeceğim. Minimum yağlanma ile böylesine büyük kas kütlesi koymayı nasıl başardın? Tavsiyelerin neler? Şimdi güzel bir soru. Arkadaşlar bunu şöyle açıklayabilirim. Bence bu sürece yayıldı. Ben on yıldır bu işin içerisindeyim ve ben gerçekten on yıldır, hani bunun belki altı yedi yılı çok katı beslenerek geçti. on yıldır hiç fre vermeden antrenman yapıyorum ve iyi besleniyorum. Bu bir kere uzun bir süreç. Ekstra olarak da yani hiçbir zaman gerçekten bir kalori dengesizliği yaratmadım vücudumda. Vücudum üç bin harcıyorken ben altı bin almadım. İşte vücudum beş bin harcıyorken ben iki bin almadım. Yani anladın mı? O dengeyi her zaman korudum. Buna inanıyorum. Tabii ki bu işe başlarken de önce yağ, yağlarımı çok ciddi anlamda yakmıştım yani. Ben şişko bir çocuktum. Ve onu koruyarak buraya geldim. Tamamen mantıklı açıklaması bu yani. Düzgün beslenerek ve uzun yıllar her zaman. Artı yüz yirmi kilo vücut ağırlığının sana ne gibi dezavantajları oluyor? Kondisyon açısından değil, daha çok sağlık ve uyku sindirim problemleri. <laughs> Mesela sen yüz yirmi kilo olsan benim kadar rahat yaşayamazsın hayatta.
Sende daha fazla sıkıntı olur. Bende de sıkıntı oluyor ama hani senin kemik yapın, onu kaldırabilmen, anladın mı? Şimdi bununla kıyaslarsak herkes yüz yirmi kilo olamaz bir kere yani. Gidersin oraya, ilaçla da gidersin, ne bileyim hayvan gibi yemek yiyerek gidersin, sintol basarsın gene gidersin. Ama herkes onu taşıyamaz. Onu bir kere netleştirelim. Taşıyanlar için bile mesela ben taşıdığımı düşünüyorum ama ona rağmen uyku problemleri, akne problemleri, nefes alma, sinir problemlerinde çok bir problem yaşamıyorum. Öyle bir şeyim yok. Ama biri sırtıma bir şey yapıştırsa alamam. Çorabımı hani giyiyorum ama <clears throat> falan hani bu şekilde. Hareket mobilitemi etkilemiyor çünkü zaten benim işim bu. Ama günlük mobilitemi, anladın mı? Yani esnekliğim falan. Squat'ta en dibe oturabilirim ama öne ayaklarımı bağlamak için eğilirken biraz zorlanıyorum haliyle. Yani bu tarz şeyler. En büyük problemi uyku. Hani işte büyük olmak, ağır olmak. Bak mesela bizim yatağımızda bir taraf çökük, benim olduğum taraf. Ve bu zamanla çöküyor ve gittikçe çöküyor, anladın mı? Yani ben hani böyle düşecek gibi oluyorum bazen. Bu tarz problemler. Ama idare ediyoruz. Kullanmamız gereken supplementler. Şimdi arkadaşlar bakın, ben supplement konusunda baskıcı değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Çünkü e, yani kim için, ne için, hedef ne? Hani bu işin içinde maddiyat da var günümüzde özellikle. O yüzden yani bence hani illa ben supplement alacağım diyorsanız protein tozu, kreatin ve glutamin benim en önemli supplementlerim. Herkese öneririm. Varsa gücünü al. Ve alacaksan da kaliteli yerden al. Yani bunu çok ciddi anlamda söylüyorum. Hani sektörün içinde büyümüş biri olarak birçok markayı kullandım. Ee, şu anda da T K I Q ile birlikte bir çalışma sürdürüyorum. Ve hani orada daha çok sporcu gibi değil, gerçekten aileden biri gibiyim. Sağ olsunlar onlar da buradan. O yüzden de detaylara hakimim ve öğrendim yani bu işi aslında birazcık üretimini öğrendim ve gerçekten T K I Q bu konuda da açık yani. Hani açık oynuyor. Hiçbir dertleri, hiçbir sakıncaları, sıkıntıları yok yani. Ve kullanım olarak da çok fark ettim. Hani ben bir kimyager değilim sonuçta. Bir üretici firma değilim. <clears throat> Ama şunu içtiğim zaman vücuduma verdiği hissiyatı anlayabiliyorum. Ve bunu da size söylerken gerçekten vicdanen ve dürüst olarak söylüyorum. Ama dediğim gibi öncelikle bu işi maddiyat ve gerek ihtiyaç konusudur. Ve vitaminleri ayrı tutuyorum tabii ki, multivitamin, çinko, magnezyum, omega, bunlar düzenli olarak aldığım vitaminlerdir. İdeolum, ideolum, idolum nasıl söyleniyor lan? İdeol. İdolüm kim diyelim ya? Ona bize öyle söylüyor herkes yani. E, idolüm kim? Kim arkadaşlar? İdolüm. Ben bu işe ilk başladığım zaman, o, o değişen bir süreç bu arada ama yani ben hep kaslı adamları izlerdim abi. Yani Ronnie Coleman, hani Arnold, herkes gibi ben de onları bilirdim. Ama powerlifting sürecimde Yuri Belkin benim için gerçekten bir tam anlamıyla bir idoldü ve çok hayran olduğum ve saygı duyduğum bir insandı. Ve onunla ben gittim, fotoğraf çekilme fırsatı da buldum bu arada. Yani o fotoğraf hala durur orada. iki bin on sekizde kendisiyle orada, dil de bilmiyordum o zaman, <laughs> sohbet de edemedim yani, sadece fotoğraf çekildim. İşte teknik is good falan filan demedim yani adama. O da dil bilmiyor. <laughs> Böyle yaptı bana ama yani o gerçekten idolümdür. Zaten benim eski formlarımı falan bak, hani tamamen Yuri Belkin. İşte bench'e ayaklarımı koyup arch almam tamamen şey. Yani izlediğiniz kişiye dönüşüyorsunuz bu arada. Ama tabii zamanla Yuri Belkin kadar <laughs> güçlü olduktan sonra onlar değişiyor, anladın mı? Daha farklı kişileri görüyorsun. Daha farklı kişiler sana hitap etmeye başlıyor. Ama şu an şöyle söyleyeyim. Yani hedef aldığım, antrenman stratejisini takip ettiğim, gerçekten Şu an idol olarak gördüğüm kişi Ed Coan'dir. Ed Coan de bu işin babasıdır. Baskette Michael Jordan neyse powerlifting'de Ed Coan odur. Uzun vadeli sakatlanmamak için abi sakatlığa dikkat edeceksiniz. Bak şu anda insanlar gelip bana gelip gidip soruyorlar. İşte nasıl teknikler bu kadar iyi? İşte şöyle, ulan çalışıyoruz yani bunun için çalışıyoruz. Abi sen bu işi yapmak istiyorsan mesela birçoğu videomun altına şey yazarım. Oyunda kal. Oyunda kalmak. Bunun anlamı bu zaten. Yani sen sakatlandın, dönülmez, dönülmez bir şey yoktur bu arada da. Çok kötü sakatlandın, işte iki ay, iki yıl e, sporun içinden ayrıldın. Abi herkes büyür. iki yılda herkes büyür. Biz belirli bir seviyeye gelir, anladın mı? Yani bu sakatlıklar çok önemli bir şey. Bunu korumak istiyorsan dengeli çalışacaksın. Dinlenmen gereken yerde dinleneceksin, anladın mı? yüzde yüzünü vermeyeceksin. Formları, teknikleri bozmayacaksın. Şimdiki powerlifterlar yani bize mi özeniyorlar ki ben bunu anlatıyorum. Yani bak kardeşim ben her antrenman diyorum yani üç yüz kaldırmıyorum, üç yüz elli kaldırmıyorum her antrenman. Söylüyorum bunu. Ama özeniyorlar mı ne? Her antrenman performans kaygısından. Bir önceki videoda gördüğünüz hafif kilolarla lateral raise falan yapıyorum. Eklemlerimi dinlendiriyorum. Tabii ki bunları yaparken bu arada bir koçla çalışıyorum. Bunlar benim kendi kafamdan uydurduğum şeyler değil. Yani benim koçum bunları benim için belirliyor ve yönlendiriyor beni. Bu çok önemli bir şey. Ben o yüzden herkese koçluk alması gerektiğini söylüyorum yani. Profesyonellere de, amatörlere de, herkese. Yani bu çok önemli bir şey. Ve hani benim koçum bu arada Sahra abi de bunları çok önemseyen bir insan. Ben zaten bunları ondan öğrendim. Sakatlığı, dengeli çalışmayı öğrendim ondan. Dolayısıyla yani insanlara da tavsiyem budur abi. Yani antrenmanda antrenman yapman gerekiyor. Antrenman, hani hata olur olmaz, lift yaparsın yapamazsın, ağır kaldırırsın kaldıramazsın, bir gün iyidir kötüdür, anladın mı? Ama yarışma öyle değildir. Yani yarışma kafasında antrenmana gitmeyeceksin. Antrenman antrenmandır. Yarışmada yarışma gibi davran, tamam. Hiçbir ağırlığı prenses gibi kaldırma, tamam. Formu da boz, tamam, anladın mı? Ama yani yarışmada haricinde antrenman işte goy goy, yani bu tarz şeyler genel olarak. Adam gibi antrenman yapalım. Başkalarıyla videolar gelir mi? Arkadaşlar şu anda Sami Hamidi bizim salonumuzda antrenman yapıyor. Onunla çok fazla video çekeceğiz. Sami abiyi çok severim. Onunla birlikte videolar çekeceğiz. Ve diğer sporcular da hani kafa olarak bana hitap eden, onun da bana hitap ettiği kişilerle video çekeceğiz. Yani gerçekten sosyal medyada şu anlamda daha fazla var olmak istiyorum. Birincisi abi kafa mantalitem. İnsanlara şu ağırlığı kaldır, bu ağırlığı kaldır demek yerine önce şu mantalitede olmanız gerekiyor'yu göstermek için daha fazla sosyal medyada olmak istiyorum. O yüzden diğer sporcularla da evet tabii ki video çekeceğiz. Podcastler, modcastler, gereken neyse yavaş yavaş yapacağız. Spora bugün başlayacak biri olsaydın, şimdiki tecrübelerini göz önünde bulundurarak en çok dikkat edeceğin, önereceğin üç şey ne olur demiş. Mükemmel bir soru. Birincisi, yani direkt böyle kafama direkt üç madde gelmiyor ama birincisi antrenmanlarda kendimi çok fazla zorlamazdım. En önemlisi bu. Cepte bırakmaktan ziyade dengeli ve yeterli çalışırdım. Haftanın yedi günü antrenman yapmazdım.
yedi gün kardiyo yapmazdım. Kuş kadar beslenmezdim. Yani bu. İkincisi kafa olarak her zaman kafa daha önemli arkadaşlar. O kadar hırslı olmazdım. Yani bunlar tabii ki birazcık psikolojiye giriyor. Ben bunları da konuşmayı çok severim bu arada. Bunlar için de ayrı video yapmayı isterim yani. Çünkü bu iş kafadan geliyor yani, anladın mı? Sen ne kadar sağlam bir kafan varsa o kadar iyi yerlere gidersin. O zamanlar çok hırslıydım mesela. O kadar hırslı olmak istemezdim. Ve hiç sosyal hayatım yoktu. Dengesiz bir hayattı. Yani sosyal hayatın olmaması, insanlar abi şu kafaya bürünmeyin. Bak bu psikoloji işine biraz girdiği zaman narsistlik özellikten tutun, işte aileden gelen bazı problemlerin oluşturduğu travmalar. Şimdi kişi burada kendisini, bunu yaşayan birçok kişiniz bunu yaşıyor biliyorum, ben de dahil. Kendinizi var etme çabanız, kendinizi gösterme çabanız. Bazen bunun farkında bile olmuyorsunuz çoğu zaman. Aslında burada kendinizi kendinize kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Şimdi bunun iyi yönleri var, kötü yönleri var. İyi yönü şu: bugün sizi bir fiziğe, işte bir hırstan dolayı oluşturan bir işletmeden, işte bir paradan, ne bileyim bir rekora uzatacak şey bu hırstır. Sizi siz yapan, sizi bu kadar dürtü ve ateşli kılan şey budur. Ama bu devam ettirilebilir bir şey ve sürdürülebilir bir şey değil. Burada işte insanlara hep o yüzden söylüyorum. Gerçekten bir şeyler okuyarak, bir şeyler dinleyerek bunu dengelemeniz gerekiyor. Sosyal hayatınızı yaşamanız gerekiyor. Antrenman bilimi yedi gün, yani daha fazla antrenman yapıp daha fazla gelişeceğin anlamına gelmez. Antrenman böyle bir şey değil. O amaca ulaşmak için steroidleri kullanmak, hunharca kullanmak vesaire bu değil. O yüzden söylüyorum. Burada her zaman dengeli olmak gerekiyor. Kafa olarak rahat bir kafada olmak gerekiyor. Mesela inanç derler. İnanç, inanmak. İnanmak nereden gelir biliyor musun? İnanmak disiplinden gelir ya. İnanırsın, başlarsın, disiplinle devam edersin. Olduğunu gördükçe daha fazla inanırsın. Bu da o iplik sürgüyü devam ettirir. Bu bu kadar basittir yani. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, gerçekten yani bunu çok ciddi anlamda söylüyorum. Psikoloji okuyun, felsefe okuyun, kafa yapınızı değiştirin, içinizi bir rahatlatın. Yani antrenman, egzersiz yaptıkça gelişecek şeyler bunlar. Hani şunu araştırın, insanların hayatlarını araştırın, sporlarını araştırın, sporcuların hayatlarını araştırın. Her kim böyle kafayı tırlatıp rekora gittiyse ya çok zorlu süreçlerden gitmiştir ya da oraya ulaşamamıştır. Çünkü sakatlanmıştır, devam edememiştir. İşte bu tarz çok örnekler var. Yani o yüzden hem insanları dinlemek hem bir şeyler okumak, tecrübelerden faydalanmak gerekiyor. Dediğim gibi o üç şeylerden bir tanesi, çok fazla antrenman yapmazdım. Kafa olarak çok daha fazla şey öğrenmek isterdim. Yani o kafada o kafada olacağım için daha rahat olurdum. Daha iyi yönetirdim hayatımı. Ve ona göre de antrenmanımı, beslenmemi şekillendirir ve sosyal hayatımı da yaşardım. İnsanlarla iletişim kurardım. Benim lise hayatım, ben lise hayatımı hatırlamıyorum. Yani eğlenceli geçen anılarım var ama çok az. Bu demek ki benim o zamanlar o zamanlarımı yaşayamamak demektir ve şu an düşünüyorum zaten bunu. O zamanlar eğer böyle bir hırslı olmasaydım belki daha çok hayatımı yaşardım. Belki daha çok anı biriktirirdim hayatımda.
Yani zamanla size anlatacağım çok şeyler var arkadaşlar. Ben diyorum yani hayat serüvenimi ve tecrübemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan feyz alan, bunlardan örnek alan insanlarla da insanlar gördükçe de çok mutlu oluyorum. Şimdilik bu videoyu burada sonlandıralım. Sorularınızı sormaya devam edin arkadaşlar. YouTube'un altına yorumları bırakabilirsiniz. Gerçekten sadece antrenman, beslenme bilimlerinden değil, gerçekten benim e, hayat tecrübemden de faydalanabilmek için hayatta yaşadığınız sıkıntılar dahi olsa ama hani işte bu abi nasıl kız tavlarız gibi değil de daha ciddi soruları bekliyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.